Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu video Haziran ayında aldığım mangalar artı bir tane de bağımsız çizgi roman göstereceğim. Direktman zaten burada da gözüküyor. Bayağı çok gene manga aldım. Bir aydayız. Şöyle ilk baştan başlamak istiyorum direktman. Çünkü çok uzatırsam video büyük ihtimalle uzun olacak. Direktman size pat pat ne aldım göstereyim, geçeyim kafasındayım şu anda. Şimdi öncelikle One Piece 52. One Piece zaten topluyordum. 52. cildi çıkınca almış oldum bundan. Bu arada kitapları şöyle koyayım. Devamında Naruto 15, 16 bunlar tekrardan basıldı. Tekrardan baskıdan geldi ve ben de zaten One Piece gibi bir bela topluyorum. Neden Naruto'ya da başlamayayım? Hani en azından Shippuden'e kadar olan noktasına kadar, ne kadar garip cümle kurdum. O noktaya kadar toplamayı planlıyorum Naruto'yu. Ondan dolayı 15-16. cildi aldım. Büyük ihtimalle gelecek ayda böyle 1-2-3 falan diye gideriz Naruto'dan diye düşünüyorum. Devamında gene çok sevdiğim bir seri Vaat Edilmiş Yok Yer'in 13. cildi. Bu seri zaten 20 ciltlik bir seri ve 13. cildine gelmiş olduk. Bu arada ben mangasını bayağı önceden okumuştum. Ve şu an hazır sonlara yaklaşmaya başladığımız için yavaştan Vaat Edilmiş tekrardan okumaya başlarım diye düşünüyorum. Ayrıca Vaat Edilmiş hakkında şöyle bir içerik planım da var. Animesi vs mangası. Çünkü bildiğiniz üzere animesinin özellikle ikinci sezonunda çok fazla sahne kesildi. Ve ondan dolayı animesinin ikinci sezonu hiç beğenilmiyor. Mangası da ona nazaran kesinlikle çok çok daha kaliteli bir seri diyeceğim, aynı seriler. Ama çok çok daha kaliteli yani mangası. Ondan dolayı böyle bir karşılaştırma çekmek istiyorum. Dediğim gibi Vaat Edilmiş 13. cildimiz var. Devamında hızlıca devam edersek Buna Gizem Deme 3. cilt. Buna Gizem Deme aslında Türkiye'de çok ilgi gören bir seri değil. Bunun nedeni büyük ihtimalle işte kapağındaki şeyler, çizimleri falan, biraz çizim göstereyim size. Çizimlerinin falan böyle bir tık daha realistik ve garip durması diğer mangalara göre. Bu sahne ne kadar güzelmiş. Ondan dolayı büyük ihtimalle çok ilgi çekmiyor. Ancak bence gayet başarılı bir seri. En azından bir şans verilmeye değen bir seri. Şöyle diyeyim, ana karakterimiz bir üniversite öğrencisi. İlk cildimizde işte ona bir suç atılıyor, katil damgası yiyor ve kendi suçsuzluğunu, Türkçe, kendi suçsuzluğunu kendisi kanıtlamaya çalışıyor. Böyle bir seri. İlerleyen ciltlerinde işte ilerleyen bölümlerinde tabii ki farklı olaylar da yaşanıyor. Dediğim gibi yani bence en azından bir şans verilmeye değen bir serilerden bir tanesi. Şimdi devamında biraz İngilizce manga sokmak istedim araya. Bu da bayağıdır aslında bir yıl önceden beri almayı planladığım ciltler. Seaside Strangers 3. ve 4. cilt.
Aynen 3. ve 4. cilt. Bunu zaten ben bayağı seviyorum. Ve İngilizce olarak 3 ve 4. cildi de zaten basılıydı. Bir yıl önce Amazon'da bayağı uygun bir fiyattaydı. Ben o zaman alamadım. Ve şimdi de gene işte 300 küsürlere denk geliyordu Amazon'da. Hazır görmüşken bunları da alayım dedim. Zaten 5. ciltti İngilizce olarak güncel. Hatta Japonca olarak da 6. cildinin çıkmamış olması lazım da. Ne kadar hızlı konuşuyorum, ne kadar şey. Bir de hava çok sıcak. Hava sıcakken niye bu hızla konuşuyorum bilmiyorum ama dediğim gibi bunları çok seviyorum. 3 ve 4. cildini bayağı Amazon'da uyguna yakalayıp aldım. Size biraz çizim göstermek istiyorum. Bunun çizimleri çok tatlı çünkü. Şöyle. Bu bu arada bir BL. Gene bu ay da bayağı BL topladım. Tabii ki geçen ayki değil. Geçen ay gerçekten gördüğüm BL'i aldım gibi oldu. Ancak bu ay gene var bayağı BL'imiz. Ancak hani geçen ayki kadar değil. Devam edecek olursak Bungo Stray Dogs 5. cilt, 4. cilt zaten gene yakın bir zamanda çıkmıştı ve hemen arkasından 5. cilt de çıktı. Ön kapağımız böyle. Arka kapağımız bu şekilde. Bungo benim sevdiğim bir seri. İşte farklı karakterler, işte ne bileyim böyle dallanan budaklanan hikayeler, cartır curttur benim sevdiğim şeyler. Ondan dolayı Bungo'yu da seviyorum. Şöyle çizimlerini de göstereyim. Bu arada bu 2 in 1 olarak basıldığı için şu an yani Japonca olarak 10. cilde kadar geldik diyebiliriz. Bu hızla basılmaya devam ederse büyük ihtimalle günceli yakalamamız daha olası. Umarım hızlı bir şekilde çıkmaya devam eder Bungo da. Şimdi devam edelim. Burada serinin adını unuttum. Neydi bu? Oyuncak Bebek Sevgilim. Şu an Can kuduruyor büyük ihtimalle ekran karşısında videoyu izliyorsa bu seriyi nasıl unuttun diye. Favori serisidir çünkü. Bunun 5. cildi. Şöyle gösterebilirim. Yani kapakta tatlı bir karakterimiz var. İlk sayfaların hep böyle erotik çizimler olduğunu unutuyorum ben bu seride. Çizimlerimiz bu şekilde. Yani tatlı bir seri diyeceğim. Tatlı gibi de ama biraz böyle şey gibi de bilmiyorum. Benim Oyuncak Bebek Sevgilime karşı fikirlerim biraz karışık. Yani güzel bir seri. Evet, çizimleri falan çok tatlı. Kapakları falan bayağı tatlı. Ancak içeriği yani böyle çok sevdiğim tarzdan bir şey değil. Biraz ecchi var. Hatta bayağı ecchi var. Ondan dolayı biraz soru işareti var ama kapakları falan tatlı gözüküyor diye bunu da topluyorum. Hatta bununla alakalı bir Reels içeriği fikrim de var. Onu da umarım üşenmeyi kesersem çekeceğim. Hemen sıradaki mangamız, hatta mangalarımız yapalım. Çünkü ilk seriyi de bayağı seviyorum. Bir tanesi Blue Period 3. cilt. Bir tanesi Beastars 3. cilt. 2 3. cilt. Beastars zaten bilmiyorum hani Buna çok önyargılı yaklaşıyorlar. İşte karakterleri hayvan tipine işte furry mi bu ne falan filan diye. Bu arada elimi çok hareket ettiriyorsam özür dilerim ama biraz şey. Bende şey o. Neyse. Bu bayağı tatlı bir seri. Şöyle çizimlerini göstereyim. Hatta içinden de hani klasik karakter kartımız, ayracımız çıkıyor. Çizimleri bence çok tatlı. Hatta bazı işte büyük ihtimalle bir önceki cildi de gösterirken şey dedim. Bazı Lego sahneleri var böyle chibi karakter kartı insert etti. Chibi çizimleri var işte çok tatlı falan filan diye. Umarım bir ciltte ona denk gelirsem onu da size göstermek istiyorum. Beastars'ın çizimleri bu şekilde. Dediğim gibi ben bu seriyi bayağı seviyorum. Aksiyon var. Biraz işte böyle okul, çok az hayattan kesitler. Ama genel olarak işte böyle otoburlar ve etobur hayvanların beraber bir okulda hatta işte beraber bir evren içinde yaşamaya çalışmasını anlatıyor. Ancak işte mafyalar var, işte kara borsada otçul hayvanların etini satan şeyler var, hayvanlar var doğru. Hayvanlar derken biraz şey yaptım, çekindim. Öyle bir seri gayet keyifli ve Blue Period'u da bence çoğunuz duymuşsunuzdur. Buna da resim yapan karakterlerimiz var. Çizimleri de bu şekilde. Ne kadar kısa anlattım. Ama bunun çizimleri falan da gayet güzel. Bunu da öneririm herkese. Biraz daha şöyle İngilizce manga göstereyim. Therapy Game 1 ve 2. cilt. Bunun zaten ilk sezonu bu iki ciltten oluşuyor. Bunun bir de restart olması lazım. O versiyonu da var. Böyle bir el almış oldum. Şöyle. Bunun çizimlerini gösterirken bir tık temkinli yaklaşacağım. Çünkü böyle yani sonuç olarak BL bir seri. Ve evet, buraları ben size göstermeyeyim. Ama şöyle bunun çizimleri falan da bayağı tatlı. Bunun çizimlerini de seviyorum. Konusu bir tık Neyse konusunu anlatmayayım. Çünkü BL'lerle alakalı bir içerik gelecek zaten kanala. Tam böyle Onur ayında olsa güzel olurdu ama mecburen Onur ayından sonrasında kaldı. Direkt ben şunları da göstereyim. My Love Mix Up 2 ve 8. cilt aldım. Geçen alışverişimde bayağı 3-4 cilt almıştım bundan. Bunun umarım birinci cildini alırsam oradan okumaya başlayacağım. Bu seri zaten toplamda 9 cilt. Ondan dolayı böyle uyguna buldukça Amazon'dan toplamaya devam ediyorum. Bunu da geçebiliriz. Devamında şöyle bir akıl çelen mangaları göstereyim. Güzel kokulu çiçekler zarafetle açar. Bu normalde ben çok romantizm sevmem ama bu seri benim bayağı dikkatimi çekti işte çizimlerinden vesairesinden dolayı. Bunu da umarım en kısa sürede okuyacağım. Hala okumaya başlamadım. Diğeri Witch Hat. Witch Hat de benim bayağı sevdiğim serilerden bir tanesi. Bu arada keşke bunların çizimlerinden göstersem size. Witch Hat'in çizimleri falan da gayet güzel. Konusu da çok güzel.
Konusunda da işte bu evrende büyücüler büyülerini çizerek yapabiliyor. Ve işte bu büyülerini çizerek yaptığını normal insanlara göstermemeleri lazım. Ve ana karakterimiz olan kız da büyücülüğe bayağı meraklı. Ve işte bir gün onların kapılarına bir büyücü geliyor. İşte onun nasıl büyü yaptığını görüyor. Büyü kitabını alıyor. Ve çok tehlikeli bir büyü yapıp annesini donduruyor vesaire. Sonra işte annesini kurtarma hikayesini görüyoruz gibi. Bu şekilde gayet tatlı çizimleri var. Şurada çok tatlı. Şurada. Umarım odaklar. Gayet güzel bir seri yani. Bundan da bir iki çizim göstereyim size. Bunun çizimleri de dediğim gibi şöyle. Gayet güzel tatlış çizimleri var bunun da. Evet, elimdeki diğer kitabı da göstereyim. Mashle 2. cilt. Bunun birkaç gün önce ikinci sezonunu bitirdim. Ve büyük ihtimalle toplamaya devam edeceğim serilerden bir tanesi. Evet, Harry Potter çakması işte bazı şeyleri var falan ama yani seriyi okurken veya izlerken keyif alıyor muyum? Evet, bu benim için yeterli toplamak için. Ondan dolayı Mashle'da toplamaya devam edeceğim. Devamında son dönemlerde, son günlerde inanılmaz hype'lanıp mangasını güncele geldiğim bir seri var. Animesinde son bölümü büyük ihtimalle bu hafta falan yayınlanacak. Kaiju, yalnız Kaiju ne? <laughs> Kaiju 2 ve 3. cilt. Bunu dediğim gibi animesini izliyordum işte. Oradaki neydi bu? 3. şeyin kaptan yardımcısı. Karakterin adını unuttum. Onu tasarımını falan bayağı sevdim işte. Son dönemler, son bölümlerinde işte böyle aksiyondur, carttır, curttur inanılmaz merak ettim ve günceline gelmek istedim. O arada da mangalarını da toplamak istedim. Çünkü kapakları falan gayet tatlı. Bunlar zaten şömizli basılıyor şu şekilde. Şömizli. Böyle ilk sayfaları şey, kuşe falan. Şöyle göstereyim içinde. Çok hani, bak bahsettiğim karakter buydu bu arada. Hani çok böyle ilginç bir hikaye mi işliyor? Hayır. İşte günümüzde özellikle Dark Shonen'lar bu kadar popüler olduğu için işte bunda kimse ölmüyor doğru düzgün vesaire diye insanlar çok fazla sevemiyor. Ama ne bileyim bir shonen olarak gerçekten işlenilmesi gereken belli başlı şeyler var. İşte ne bileyim ana karakterin başkalarına yardımcı etmesi ne? Yardımcı olması, işte bir arkadaşlık temasıdır vesaire. Hepsi bunun içinde var aslında. Ondan dolayı bir shonen olarak başarılı. Ama dediğim gibi son dönemlerde Dark Shonen'lar bu kadar popüler olduğu için büyük ihtimalle insanlar bundaki hani kimse ölmüyor işte ne bileyim Jujutsu Kaisen'deki gibi herkes harcamıyor vesaire diye çok beğenememiştir diye düşünüyorum. Şimdi başka bir yerle devam etmek istiyorum. O da Love a Kitty and a Salty Dog. Bunun kapağına düştüm ben. Ondan dolayı almak istedim. Şöyle şurada bir çizimimiz var.
Bunun çizimleri falan aşırı tatlı. Özellikle Uki olan karakterin tasarımını ben aşırı sevdim. Falan filan. Zaten tek cilt. Buraları size göstermeyeyim. Zaten tek ciltlik bir manga. Ve hani bir yerli şeyime, koleksiyonuma katmak istediğim mangalardan bir tanesiydi. Şöyle ilginç bir hikayesi yok aslında. İşte Ukemiz bir kedi bulup veterinere götürüyor ve daha sonra işte veterinerle yakınlaşıyorlar, sevgili oluyorlar gibi bir konsepti var temel olarak ama hani tatlı, çizimleri güzel vesaire, kapağı da gayet tatlı. Ondan dolayı almak istedim. Şimdi hızlıca araya bir bağımsız çizgi romanımızı sokmak istedim. O da Rosario Bloom. Bunun böyle 3 cildi var. Bunu bayağıdır merak ediyordum. İşte dükkanda vesaire görüyordum. Ve çizimleri falan da gayet güzel. Size şöyle ilk cildinden bir göstereyim. Bu ilk cildim aynen. Şöyle çizimlerini de göstereyim. Çizimleri falan da benim ilgimi çekti. Ve konusu hakkında hala çok böyle bir bilgim yok. Açıkçası bilgim olmadan okumak şu an daha çekici geliyor. Çizimleri bu şekilde. Ondan dolayı bu 3 kitabı almış oldum. Bunu da büyük ihtimalle okuduktan sonra bu kanala işte çizgi roman incelemesi olarak veya işte önerisi olarak gelir diye düşünüyorum. Hızlıca bir şekilde İngilizce mi şey mi Türkçe mi İngilizce mi Türkçe mi? Türkçelerden devam edelim. Bir tane Ragnarok Valkürleri 5. cilt. Bunun hakkında söyleyeceğim çok bir şey yok. Zaten seriyi çoğunuz biliyorsunuzdur. Şöyle. Şöyle göstereyim. Az önce bir ufak spoil benzeri bir şey olduğu için. Burada Poseidon'la Japon kılıç ustası abinin maçının işte finali ve karınca deşen Jack'le bu kırmızı saçlı kimdi? Herakles'miş. Onun savaşının başladığı cilt yani kısaca bunu direktman geçelim. Şimdi İngilizce olarak benim yaklaşık bir ay önce falan ilgimi zaten normalde şu kapaktan dolayı çeken ve oturup okumaya başladığım bir seri dijital olarak. Yani kapakları böyle tatlı duruyor. Ancak içeriği o kadar karanlık ki. Ana karakterimiz olan şuradaki oğlan. Bu bir kasabada yaşayan ve işte ailesine vesaire bakan bir çocuk. Liseli bir çocuk. Ve hiç böyle kasabadan ayrılayım, işte Tokyo'ya gideyim veya daha şehirsel bir yere gideyim, orada bir hayat kurayım vesaire gibi bir şey düşünebilen birisi değil. Tek amacı işte ailesine bakmak. Ve o kasabada O kasabaya gelen bu ablamız bir idol. Bununla markette karşılaşıyor. Ve kızla bu intihar etme şeyine girişiyorlar. İntihar edecekken okuldaki hocası kurtarıyor bu çocuğu. Ve daha sonra işte hocası bunu taciz ediyor. İşte annesi ebuzlamaya başlıyor falan. Seri o kadar dark bir noktaya gidiyor ki. Hani çocuk intihar etmek istiyor. Ama işte çok yakın bir arkadaşı var. O gayet işte hayattan zevk alan birisi. Tokyo'ya gitmek istiyor. Onun da başına bir şeyler geliyor. İşte Tokyo'ya gitme olayı biraz böyle sarsıntıda falan. Ben şu ana kadar 60. bölüme kadar okuyabildim. Çünkü o kadar içiniz daralıyor ki okurken. Ama bu şey değil hani kötü diye içiniz daralmıyor. Evet biraz kötü. Hani çok iyi bir seri diyemeyeceğim. Ama kitabı atmasam iyiydi. Ama böyle şey hani karakterin başına o kadar fazla şey geliyor ki artık yani böyle okumak istemiyorsunuz. Çünkü kendinizi kötü hissetmeye başlıyorsunuz karakter için. Bunu ters tutuyormuşum. Adı da Boy Apps burada gördüğünüz gibi. Biraz çizimlerini göstereyim. Biraz cinsellik var. Dediğim gibi hani ana karakterimiz zaten intihara meyilli birisi. Şöyle hani karanlık bir hikayesi var ve işte idol dediğimiz kız da bu. Böyle ikisi karşılaşıyor ve bahsettiğim hikaye olmuş oluyor ve gerçekten hikaye ilerleyen ciltlerinde daha da derinleşiyor garip bir şekilde. Böyle. Çizimleri falan güzel. Evet. Böyle temasına uygun işte daha işte gri ve karanlık renkler kullanılmış. Ondan dolayı güzel. Çok böyle psikolojiniz şeyse, sallantıda olduğu bir dönemdeyseniz, işte depresyonda veya kendinizi kötü hissettiğiniz bir dönemdeyseniz bunu okumanızı kesinlikle önermiyorum. Ama işte böyle karanlık hikayelerden hoşlanan biriyseniz, işte Punpun tarzı, Solanin tarzı şeyleri seviyorsanız Boy Apps'i size önerebilirim diye düşünüyorum. Şimdi geri kaldı 3 tane serimiz. Direkt ben başlattık korku olan serimizi gösterip geçmek istiyorum. Ürperti Junji Ito'nun mangası. Bu çıkalı biraz oldu ama ben alamamıştım ne yazık ki o dönem. Ve bu ay koleksiyonuma katmış oldum. Çizimleri böyle klasik Junji Ito çizimleri. İşte klasik Junji Ito hikayesi de büyük ihtimalle daha okuma fırsatım olmadı. Devamında da son iki tane Atikan mangamız var. Dışarıdaki Kız 3 ve Şifacının Günceleri 3. Bu iki cildi de almış oldum. Zaten ikisi de benim bayağı sevdiğim seriler. Şifacının Güncellerini zaten gene son dönemlerde bilmeyen kalmamıştır diye düşünüyorum. Mangasının çizimleri de bu şekilde. Gayet tatlı böyle. Hikayesi ilk başlarda çok basit ilerleyecek gibi geliyor. Ana karakterimizin zekası, işte o sarayda dönen entrikalar vesaire. Ondan dolayı konu gitgide derinleşiyor. Yani mesela son bölümlerinde de zaten böyle çok güzel bir noktaya gelmiştik. Ondan dolayı bunun da toplamaya Devam ediyorum. Bir dışarıdaki kız kapağı şu şekilde. Bunun zaten çizimleri vesaire içeriği benim çok hoşuma giden bir manga. Buna da işte büyük ihtimalle bir önceki şeyde videoda anlatmıştım ama burada da kısaca bahsedeyim. Bu evrende dışarıdakiler ve işte içeridekiler olarak bahsedilen insanlar var. Ve dışarıdakiler lanetli. Dokundukları insanları lanetliyorlar. Ve ana karakterimiz olan şey de doktor da onlardan bir tanesi. Ve bir insan çocuğu bu dışarıdakilerin yaşadığı yerde olarak buluyor onu. Ve normalde o kızın orada olmaması gerekiyor. Çünkü o bir içerideki. Ve bu doktor onu sahiplenip ona bakıyor. Bir yandan da hani ailesini bulalım vesaire kafasında bir seri. Ama hani ana karakter olan kızımız neden orada? Hani dışarıdaki gibi gözükmüyor. Çünkü normal bir insan. İşte onun başına ne geldi vesaire. Böyle ufak gizemler taşıyan tatlı bir seri. Ve son olarak size şeyleri de gösterebilirim. Yani bu manga alışverişi olarak geçmiyor ama bir önceki videoyu izlemeyen insanlar varsa onlara figürlerimi de göstereyim. Ve son olarak bu ay içerisinde 3 tane figür sipariş etmiştim. Onları da göstereyim. Bir tanesi şöyle Toji. Şöyle ne kadar gösterebilirim bilmiyorum. Böyle bir tipi var. Bunu zaten dediğim gibi bunlara ayrı böyle bir paket açılımı vesaire videosu çektim. Şöyle bir Kaoru'muz var. Tipi şöyle. Ve bir ayımız var. Ayı inanılmaz tatlı bu arada. Surat detayları falan. Şöyle bir kendimi kapatıp. Umarım odaklamıştır. Çünkü en son yayında falan da bunları gösterdim. Yayında inatla kamera ayıyı odaklamadı. Tipi falan bu şekilde böyle 3 tane de minnoş figür alışverişim olmuş oldu. Ve aslında Haziran ayı alışverişim de bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda biraz böyle vesaireyi çok kullanmış olabilirim. V'yi, şeyi falan çok kullanmış olabilirim. Çünkü en son videomu izlediğimde asalak kelime kullanmaya daha da meyillenmişim ve videolarda biraz yavaş konuştuğumu fark ettim. Ondan dolayı biraz böyle daha hızlı konuştuğum, daha akıcı konuştuğum bir video çekmek istedim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.